Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum programımıza katıldığım için. Çok sevinçliyim, çok mutluyum.
Biz de. Evet, biz de çok memnun olduk. Ee, programa eşlik ettiğiniz için Tempo F M ailesi olarak çok teşekkür ederim.
Bu arada Tempo F M'i gerçekten çevre civarda arkadaşlarım e, çok takip ediyor, çok bahsettiler.
Hı. Evet.
E, o yüzden ben de katıldığım için çok memnun oldum. Şimdi Bruskazad e, benim aslında sahne ismim.
Evet.
E, benim asıl adım Erhan.
Evet.
E, iki bin on ikiden bu yanadır sahne ismimle e, programlarımı alıyorum.
Hı hı.
Sahneme devam ediyorum.
Evet.
iki bin on ikide başlayan bu yolculuğumda ilk Kesna ve Derman klibim ve eserimle başladım.
Evet.
Beyt Hoca'nın eserini yorumladım kendi tarzımda.
Hı hı.
Ondan sonra e, Arabo şarkısını yorumladım. Ardı ardına Sıdıbiya, Berde şarkıları geldi.
Evet.
E, bizim bir de Doğu Beyazıt'ta e, büyük alimimiz var Ahmet Hani.
Evet.
E, ona da tabii Kürtçe Ahmet Hani diyoruz. Onunla ilgili de önemli bir klip ve eser yaptım bana ait söz müziği.
Hı hı.
E, öyle ardı ardına gelen Kurdiş Mas-, Masuk, ondan sonra Potpourri eserler ardı ardına geldi. E, teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, insanlarımız seviyor, değer veriyorlar. Biz de e, genelde düğün programlarında yer alıyoruz.
Evet. Kesnabe Derman türküsüyle tanımıştım.
Evet, çok küçük yaşlarda başladım. yedi yaşında e, bir mü-, müzik hevesiyle bu işe başladım.
Hı hı.
E, müzik grupları vardı bizim Doğu Beyazıt ilçesinde. E, değerli abilerimizin yanında bu işe başladım. E, tabii küçüktüm. üç yıl e, farklı grup, beş yıl farklı grup derken e, işte tecrübe kazandık.
Hı hı.
Kazandığımız tecrübeyle iki bin on iki yılında ilk profesyonel klibimize başladık.
Hı.
E, sağ olsun dostlarımız, insanımız, halkımız bizi sevdiler, değer verdiler.
Evet.
E, biz de şimdi çok şükür iyi bir seviyedeyiz. Programlarımıza onların sayesinde gidiyoruz. Bir de tabii seninle özel görüşmüştük. Bizim için e, radyo programları aslında çok önemli, çok değerli.
Evet.
Yani bizim sanatçılarımızın da çok değer vermesi gerekiyor. E, Tempo F M de bizim için çok önemlidir.
Kesinlikle evet.
Gerçekten çok değerlidir.
Hı hı.
Takip ediyoruz. Ben özellikle Kocaeli bölgesine geldiğim zaman e, dinliyoruz yani arkadaşlarla çevremizde çok dinliyoruz.
Çok sağ olun. Evet. Sizin bunun farkında olmanız bizi çok mutlu ediyor. Yani kaliteli e, insan kendini her konuda belli ediyor.
Evet. Tabii haklısınız. Yani bizim yeni çıkan müzisyen arkadaşlarımız, sanatçı arkadaşlarımıza şunu söylemek isterim.
Evet.
Rica ediyorum yani hemen kendilerini kaybetmesinler lütfen.
Kesinlikle evet.
Bu halk, bu halk e, bizi bir seviyeye getirmesini biliyorsa indirmesini de çok iyi bilir.
Tebrik ederim.
Bir de siz şey dediniz ya, şimdi ben de bilgisayar yazılım donanım okudum.
Evet.
Gerçekten yaptığınız bu montaj işleri, bu programları kullanmak, bunlar çok büyük emek ister.
Kes.
Ben çok iyi anlıyorum, size çok saygı duyuyorum. Çok büyük emek var işin içerisinde.
Çok teşekkür ederim. Allah
Gerçekten başarılarınızın devamını diliyorum. Çok daha iyi yerlere görmek istiyoruz sizi. Siz bizim için büyük bir değersiniz.
İnşallah sağ olun.
Dediğim gibi E, Kürtçe ve Türkçe e, eserlerle dilde yayın yapıyorsunuz. Bu çok önemli bir şey.
Evet.
Bizim de sizlere elimizden geldiği kadar destek olmamız gerekiyor yani.
Evet. Çok sağ olun. Bunu düşünmeniz yeterli bizim için. Gerçekten çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Rica ederim, rica ederim. Çok mutlu oldum.
Peki, ben de çok mutlu oldum. Hayranlarınıza ne söylemek istersiniz? Mesajınız nedir?
Onlara şunu söyleyeyim, onları gerçekten çok seviyorum.
<laughs> Evet.
Ee, ben onlarla varım.
Evet.
yediden yetmişe gerçekten büyüklerim de benim için çok değerli. Onların ellerinden öpüyorum. Küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Çünkü biz onların sayesinde varız. Onlarla var olduk.
Evet.
Bize değer verdiler ki biz bu seviyedeyiz. Bizim her şeyimiz onların sayesindedir.
Kesinlikle.
Ee, ben bunun farkındayım.
Evet.
Ee, onları çok seviyorum. Sadece şunu rica ediyorum.
Hı,
Sosyal medyada çok e, nasıl söyleyeyim, özür dilerim tabiri caizse bozuk insanlar var.
hı,
Özellikle sosyal medya, TikTok'ta çok değer vermesinler bunlara.
hı. Evet.
Çok kötü argo konuşan insanlara değer vermesinler.
Evet.
Kendi sanatçılarına daha çok değer versinler. Daha çok takip etsinler. Biliyorsunuz her şey artık tamamen sosyal medyada dönüyor.
Evet.
Ee, yani bugün bizim çok büyük değerlerimiz var. Örnek diyorum, bugün isim vermem iyi olmaz da çok büyük sanatçılarımızın çok düşük takipçi sayısını gördüğüm zaman ben üzülüyorum.
Evet. Evet. Çok güzel bir mesaj verdiniz. Vallahi tebrik ediyorum sizi.
Evet, sadece o konuda çok büyük bir ricada bulunuyorum bizi dinleyenlere.
Evet.
E, kendi değerlerini lütfen takip etsinler, onlara değer versinler. Bugün artık destek çok basit bir şey indirgendi. Yani, yani illa bugün gidip bir albüm satın almasına gerek yok.
Evet.
Örnek diyorum, YouTube'da bir abone olması, Instagram'da bir takip etmesi, güzel bir yorum yazması.
Evet. Evet.
Bunlar artık bizim için çok büyük bir değer, çok önemli bir destek.
Evet.
Ben sadece ricam e, odur bu konuda.
Evet. Yeni bir projeniz var mı e, yolda olan? <laughs>
Ben Zerya'yı aslında yeni çıkarttım. Zerya e, bir ay oldu çıkarıldı.
Hı hı, hayırlı olsun.
E, yani en fazla, çok teşekkür ediyorum. En fazla bir iki aya yine yeni bir klip yapacağım. Ben her mutlaka iki ayda bir en fazla yeni bir klip yapıp e, sevenlerimi şeysiz bırakmak istemiyorum.
Evet.
Bensiz, <laughs> müziksiz bırakmak istemiyorum.
Evet.
Elimden geleni yapıyorum. En geç iki ay içerisinde yeni bir klip daha gelecek.
Çok güzel. O zaman tekrar sizi bağlarız inşallah. Allah sağlık verirse.
Tabii seve seve, her zaman, her zaman seve seve.
Çok sağ olun. Çok memnun oldum. Kendinize çok çok iyi bakın.
Ben de çok memnun oldum. Çok teşekkür ediyorum. Çok başarılar diliyorum. Sizin aracılığınızla sesimizi her yere duyurduk.
Ben de başarılı.
Herkes bizi dinledi.
Evet.
Başarılar diliyorum. Siz ve yanınızda kimler varsa çalışan herkese selamlar ve saygılar iletiyorum. Kolay gelsin diyorum.
Aleykümselam. Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Teşekkür ederim.
خودن هیل دیاته، خودن هیل الباویته، خودن هیل دیاته، خودن هیل الباویته.